Herkese merhabalar. Mayıs ayının son haftasında ABD mahkeme kararları, FED faiz indirim beklentileri ve Japonya ABD tahvil ihraçları piyasalarda oldukça etkili oldu. 26 Mayıs Pazartesi günü ABD piyasaları Memorial Day tatili sebebiyle kapalıydı. Salı günü ise Japonya Maliye Bakanlığı piyasa katılımcılarına tahvil ihraçları ile ilgili bir anket göndererek görüş topladı. Bu durum hükümetin tahvil piyasasına müdahale etmeye hazırlandığı şeklinde yorumlandı. Ayrıca Japonya Merkez Bankası'nın uzun vadeli devlet tahvil ihracını azaltacağı yönündeki açıklamalar da piyasalarda satışlara neden oldu. Sonuç olarak ABD, Japonya ve Almanya gibi ülkelerin uzun vadeli tahvil getirilerinde ani düşüşler gözlemlendi. ABD 30 yıllık tahvil faizi %5'in altına gerileyerek teknik ve psikolojik olarak önemli bir seviyeyi kırdı. Bu, Mart ayından bu yana en sert düşüş olarak kaydedildi. Ayrıca ABD tarafında 2 yıllık tahvil ihracına gelen güçlü talep ile piyasadaki alıcılı seyri destekleyen diğer etmen oldu. Almanya 10 yıllık tahvil faizi ise 7 baz puan gerileyerek %3'ün altına indi. Öte yandan ABD Ticaret Mahkemesi Trump'ın küresel ve bölgesel gümrük tarifelerini yasal yetkisini aşarak uyguladığına karar vererek bu tarifelerin kaldırılması için 10 gün süre tanıdı. Bu karar ABD tahvillerinde kısa süreli bir yükselişe neden olmuştu. 29 Mayıs Perşembe günü ise tahvil faizlerindeki yükselişin ardından haftalık işsizlik başvurularının beklentilerin üzerinde 240 bin olarak açıklanması ve ABD ekonomisinin yılın ilk çeyreğinde %0,2 daraldığının görülmesi, 2002'nin ilk çeyreğinden bu yana ilk küçülme piyasalarda etkili oldu. Ayrıca 7 yıllık tahvil ihalesine gelen güçlü talep de tahvillerde alıcılı seyrin devam etmesini sağladı. Diğer taraftan Federal Temyiz Mahkemesi ise kararı askıya alarak Trump'ın tarife planına geçici olarak izin verdi. Fed'in önemsediği enflasyon göstergesi Nisan'da çekirdek PCE aylık %0,1, yıllık %2,5 arttı. PCE fiyat endeksi aylık %0,1 olurken yıllık artış %2,1 ile beklentilerin altında kaldı. Kişisel harcamalar ise %0,2, gelirler ise %0,8 artış gösterdi. Bunun ardından yıl sonunda Fed'in 2 adet faiz indirimi piyasalarda kesin fiyatlandığı görüldü. ABD hazine tahvilleri 2 yıllıklar %3,89, 10 yıllıklar %4.40, 30 yıllık getiriler ise %4.93 seviyesinde haftalık kapanışını gerçekleştirmiş oldu. Türkiye CDS risk primimiz haftaya 303 puandan başlangıç yapması ardından 26 baz puan yükselerek 329 puan seviyesini görse de 7 baz puan gerileyerek 322 puandan haftalık kapanışını gerçekleştirdi. CDS'teki yükselişe paralel olarak 10 yıllık getiriler %7.55 seviyesinde başlangıç yaptığı haftada 13 baz puan yükselerek %7.68 seviyesinde satıcılı olarak haftalık kapanışını gerçekleştirdi. Haziran ayının ilk haftasında Rusya-Ukrayna arasında yaşanan jeopolitik gerilimin tekrardan tırmanması, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatında tarifeleri %25'ten %50'ye çıkaracağını açıklaması ile tahvil piyasasında getirilerde yükselişlere neden oldu. Bu gelişmelerin etkisiyle ons altın güvenli liman tercihi olarak 3295 dolar seviyesinde başlangıç yapması ardından günlükte %2.21 yükseliş kaydederek 3360 dolar seviyesi üzerinde pozitif hareket gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.